Herkese merhabalar, ben Raşit. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade oynuyoruz. Şu an atak tarafındayız. Kaleyi ele geçirmemiz lazım.
The left siege tower is preparing to advance. Right siege tower is preparing to advance.
Şu askerlerimizi yollayalım şuraya doğru.
The middle siege tower is preparing to advance.
Şunu bir ittirsinler.
The left siege tower is advancing.
Biz de adamların toplarını patlatmaya çalışalım. Bak bak bak, gidiyor gidiyor gidiyor. Aa, aha. Sanırım şu an bok yedik.
The middle siege tower is advancing.
Kırdı.
The right siege tower is advancing.
O güzel kaçırdı. Tak attık. Kırdık. Ama adamın topuna değmedi lan, duvarı kırdık. Bir tık daha yukarı alacağız. Bizi kırdı. O canımızı yedi lan. Vurduk herhalde bu sefer. Bu sefer vurduk. Tamam. Güzel. Bu bir. Bir tane şuradakini kıracağız. Çok düşük kaldı. Ama yedik, biz yedik. Biz yedik, biz yedik. Bu kötü oldu. Şuradaki topla onu indirebilir miyim? Bizim askerlerimiz orayı ittire dursun. Şu topu deneyeceğim. Burası açıyı aldık. Çok mu yukarıdan attık? Evet, bir tık yukarıdan attık. Aa, çok falsolu gitti. Okçuları var herhalde. Vurduk orayı. O bizi vurdu, biz onu vurduk. Okçuları var aynen. Bir tane longbow olan bir herif var.
The left siege tower has reached the walls.
Canımız iyi yedi. Vurduk ama kıramamışız. Bizim takımdaki arkadaş kırdı. Güzel.
The battering ram will now advance.
Şimdi benim askerler şuraya bir saldırı versin. İttir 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 ittir. Daha ucuna kadar gelmemiş.
The battering ram will now advance.
İttir. İttir lan, bana gelme. İttirseniz oğlum. Ya.
The right siege tower is advancing.
Oraya girdiği gibi saldıracağım. Bunları öldürteceğim.
The battering ram will now advance.
Yeni birliğimle beraber ön tarafa doğru rushlayacağım. Sol taraf B'ye niye
The battering
The right siege
kimse ittirmiyor bizden?
ram will now advance.
tower has reached the walls.
Tamam. Saldır. Saldırın lan.
GG. Onlar adamlar saldıramadan gittiler. Bunlara ne oynayabiliriz? Kalkan oynayabiliriz bunlara. Kalkan oynayabiliriz ya, sol tarafa ittirecek adam lazım. Tek bir yerden oynarsak adamlar büyük bir ihtimal şey yapar.
The middle siege tower is advancing.
The battering ram has reached the gates.
Çok rahat korurlar. Sağ tarafta 3 ya da 4 birlik var. Uçlarında duruyor. Mızraklarını saldırttılar. Evet, aha. Polex. Ya bak hep karıştırıyorum bunu. Geçen oyunda da karıştırmıştım. Şu Glaive'li'den uzak duralım. Şunu alabiliriz büyük ihtimal.
Has reached the gates.
The middle siege tower has reached the wall.
Eğer ufak bir hamleyle alacağım ben onu ha. Şu an o öldü. Kaçarı yok onun.
The enemy gate has been destroyed.
Kaçarın yok senin. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Evet bu öldü. Aa! Şu katanalıdan kurtulmak lazım. Dodge roll, dodge roll, hadi bakalım. Tamam. Şu herifleri ben bir yok edeyim. Ya yukarıda longbow'cu var. Kafamızı ok atıp atıp duruyor, çıldıracağım ya. Aslında şu an tam zamanı. Bizimkiler B'yi alıyorlar. Mükemmel. Biz bu önden oynarsak. Mızrakları var ama ya, o kötü oldu.
Our team has captured middle B.
Ya bastık ultiyi de. Geri oynamamız lazım şu an ya. Bizimkiler ha, onlar önden charge'layacaklar. Ben de şu kalkan... Aa, aşağı atladık. Ölüyorduk lan az kala. Şu arkadaşları.
Their gate has been destroyed.
Güzel. Şöyle arkalarına yavaş yavaş ittireceğim. Bir tık ileri oyna. Şu advance yaptık. Yavaş yavaş ilerlesinler vura vura. Yanlış zamanda yapmış olabiliriz adamların. İyi kırdık.
Şuraya form up. Hemen şuraya. Cam basalım. Arkadan yemeyelim. Oo, herif top koymuş. Abi şimdi A'ya oynayın işte. Şimdi A'yı alalım. A'yı alalım, zaman kazanalım. Adamların Vikingleri var ya. Bu Vikinglerin ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Aramıza girerek büyük hata yaptın. Assassin. Tüfekli var. Okçu var. Arkasında bizim herif onu sıkıştırdı mı? Gel. Gel gel gel. Gel lan. Kaçaman. Bırak. Oo, kaçtı bu arada. 14 saniyem olmasaydı. Ha, tamam, önden bizimki sıkıştırdı onu. Aldın ağzına vurdun.
Your team has captured point A.
Helal be. Tam orayı da aldık. Bir C kaldı. C'den sonra base alacağız. Sağ taraf okçuları var. O okçulara yeter mi bu kadar benim askerim kalkan duvarı örmeye?
Form up! Units, assemble!
Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Get into position!
C'yi de alıyorlar. Yalnız çok hızlı oynadık ya.
We captured a point.
Şurada gel abi. Arkalayabilir miyiz onları? Canları az aslında, bir canlarını doldursam diyeceğim de bunları şu arkamızı bir koruyun. Biz şunları bir alalım. Resmen herif parçaladı ha bu arada. Ana baba günü. Oo, kötü oldu. Aferin lan, aferin lan, aferin lan. Mümkünse tek yemeyelim. Eğer gerçi az önce özelliğini kullandı. Lan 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 kaçtı. Bir saniye. Şeyim diyor ki. Neyse, staminam kalmadı. Kalsaydı onu kovalar, mızrak fırlatırdım arkasından. Şuradan birlik çıkarmam lazım. Bu seferki birliği büyük ihtimal şey çıkaracağım. Şarjlı bir birlik çıkaracağım. Neden başka bir birliğim kalmadı.
Rattan is stronger than steel.
Mızraklıları ve diğer şarjlı birliğimi de sona saklayacağım. Şu ratanları şurada eriteyim heriflerin üzerinde.
Aa, şunları bir koruyalım bizim tüfekleri. O tüfekler iyi iş yapacak. Şimdi ratanları ben buradan şunların üzerine şarjlatırsam şöyle. Hem arkadaki tüfeklileri saldır. Hem de öndekileri bozar diyecektim. Çok güzel oldu. Bozdu da bu arada. Hem buraya çok rahat aldık onu.
Our team has captured point C.
Kal arkamda benim. Kal arkamda benim. Şunu da kıralım bu arada. 26 saniye sonra bir charge daha var. Bunların üzerine salacağım. Sonra gidip asker çıkaracağım.
This unit skill is
Yalnız demeye kalmadı. Saldır saldır saldır. Onlar bize yaptı aynısını. Neyse bunlar güzel oldu. Erisinler, mızraklarla geleceğim şu kalkanları dağıtmaya. Oo güzel. Bizim bayağı mızraklı birliğimiz geldi bu arada. Şu arkadakini iyi karambolde askerler aldı. Tak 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 seri seri mızrak sallamayla. Tamam, bu öldü. Canımız iyi. Bu yakında şey var mı supply? Aa, şu arkadakini alıyormuşuz. Bizimkiler saldırmaya devam etsin. Ben supply'dan diğer askerlerimi çıkaracağım. Mızraklı çıkaracaktım. Yeterince mızraklımız var ve okçularımız var. Ben yine charge'ı çıkaracağım. Ah, yanlış yaptım. Q'ya basacağımıza E'ye bastık değil mi?
We will Abeunt studia in moris.
Your unit is retreating.
Gelin abi şunların üzerine bir saldıralım. Yok ya, çok çok iyi, çok iyi. Bu charge'larla adamların girmesini çok rahat engelleyebiliriz bu arada. Çünkü sol tarafa doğru, baktığım tarafa doğru charge'latacağım. Heriflerin kalkanlarını içeri sokmayacağım. Şuraya gel abi hemen. Şimdi charge'la. İçeri sokma. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir oyunu daha kazandık. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.